Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO tarafından gastronomi şehirler ağına layık görülen Hatay'da bir dakikada kağıt kebabı hazırlayan kasap Süleyman Yurttaş, Türkiye'nin en hızlı kasabı olduğunu söyledi. İskenderun ilçesinde atadan kalma kasaplık mesleğini sürdüren Süleyman Yurttaş, bir dakikada harcıyla beraber bir kağıt kebabını hazırlıyor. Bıçak şovlarıyla hızlı bıçak kullanmakta ve hızlı zırh kullandığı için zırhların efendisi lakabını kendisine taktıklarını belirten kasap Yurttaş şöyle konuştu.
Bir kağıt kebabını bir dakikada yapıyoruz. Bütün malzemeler çiğ şeklinde. Hem doğrayışını hem açılışını hem de havaya kaldırmayla beraber bir dakikada bunu yapıyoruz. Rekor elimizde. Bıçak şovlarından, hızlı bıçak kullanmaktan, hızlı zırh kullanmaktan böyle bir ünvan taktılar bize. Türkiye'nin en hızlı kasabı diye. Bu hızımızın püf noktası işlerimizin yoğunluğu. Tezgahta sürekli aynı işi yapmamız bizi daha çok hızlandırıyor. Bizim aslında önceliğimiz ve iddiamız tabii ki de lezzet. Hatay gastronomisinin orijinal kağıt kebabını yapıyoruz. Kağıt kebabımızın içerisinde maydanoz, kapya biberi, toprağımızda yetişen samandağ biberleri, sarımsak ve baharat olarak tuz ve karabiber kullanmaktayız. Gerçek gastronominin tarifi budur. Kimyon kullanıyorlar, yedi bahar kullanıyorlar, yeni bahar kullanıyorlar. Bizim iddiamız şudur ki etinden korkan kasap içerisine soğan ve diğer baharatları kullanır. Güzel bir etin hiçbir baharata ihtiyacı yoktur. Zırhı kullanmanın püf noktası önce kendine güvenden geçiyor. Yani bıçaktan korkmayacağız. Bıçak sizden korkacak diyelim. Sonra zaten biz çıraklarımızı ellerine bıçak aldığı zaman ilk vuruşlarında nasıl bir usta olacağını tahmin edebiliyoruz. Kimilerin eli yatkın oluyor bıçaklara, kimilerin eli yatkın olmuyor. Yıllar boyu sürse bilene bazen gitmiyor. Ama hiç eline bıçak almamış birisi bıçağı eline aldığı zaman, onu gördüğümüz zaman bir hareketini yaptığı zaman bıçakla onun nasıl bir usta olacağını tahmin edebiliyoruz. Ve onları zaten yanımızda atıyoruz. Diğerlerini de eğitmeye çalışıyoruz.